Himalayan kedisi ve Eğer bir kedim olsa
Özellikleri. da şöyle doya doya sarılsam diyorsanız Himalayan kedisi tam da aradığınız kedi olabilir. Çünkü Himalayan kedisi sahibine düşkündür, onun yanında olmaktan, sahibiyle uyumaktan ve kucağa alınmaktan keyif alır. Ara sıra ani koşuşturma patlamaları yaşasa da genellikle sessiz, uysal ve kibardır. Çoğunlukla gününü uyuyarak geçiren Himalayan kedisi güneş altında uyumayı çok sever. Kendinden emin tarzı ve sakinliği ile onunla yaşamak gerçekten çok kolay ve keyiflidir.
Himalayan kedisi melez bir
ırktır. İlk kez 1930 yılında Amerika'da Siyam ve İran kedisinin çiftleştirilmesiyle elde edilmiştir.
Himalayan
adını ise benzer desenler taşıyan Himalaya tavşanından almıştır. Tıpkı Himalayan tavşanı gibi, kulak ucu, burun ucu ve bacakları renklidir. Amerikalı kedi severler tarafından oldukça beğenilen bu ırk daha sonraları İngiliz yetiştiriciler tarafından da beğenilmiş ve özel bir üretim programı başlatılmıştır. 1950 yılında ise Amerika'da ilk şampiyonluğunu kazanınca artık ayrı bir ırk olarak tanınabilmesi için çalışmalar başlatılmıştır. Sonraki yıllarda bazı kedi kulüpleri tarafından ayrı bir ırk olarak kabul edilmiş olsa da diğer bazı kulüplerce İran kedisinin bir alt türü olarak kabul edilmiştir. Genetik renk özelliklerini Siyam kedisinden alan bu ırk, Siyamlar ile benzer renk ve desenler taşır. Ancak fiziksel özelliklerini İran kedisinden alan Himalayan kedisi, İngiltere'de Colorpoint Longhair olarak bilinmektedir. Fransızlar tarafından ise Cachemire veya French Colorpoint Longhair olarak adlandırılmaktadır.
Himalayan kedisinin Yetişkinleri
fiziksel özellikleri. yaklaşık 3,5-5,5 kilogram ağırlığa sahip olup, kaslı, kalın kemikli orta boyutlarda bir kedi ırkıdır. Ağır değildir ancak uzun tüy yapısı sayesinde olduğundan daha büyük boyutlarda görünür. Genellikle erkekleri dişilerden biraz daha ağır olan Himalayan kedisinin yuvarlak bir kafası, dolgun yanakları vardır. Suratı genel hatları ile İran kedisine benzer. Kısa burunludur ve burun ucu belirgindir. Kısa ve geniş tabanlı kulakları olan bu kedinin birbirine yakın ve yuvarlak gözleri, mavi, bakır ve yeşil renklerde olabilmektedir. Lekeli olarak tanımlanan yüzü maskeli, kulak ve bacakları renkli olan Himalayanlar daima mavi göz rengine sahiptir. Yuvarlak ve büyük patileri, kısa ve kalın bacakları sayesinde biraz tıknaz görünüme sahip olan bu ırk kediler oldukça pofuduk görünümlüdür. Uzun ve düz tüy yapısına sahiptir ve pek çok renkte görülebilmektedir. En sık görülen ve tercih edilen renkleri, çikolata, fok rengi, tarçın, gümüş, mavi, leylak, altın, kahverengi ve açık kahve olanlarıdır.
Kuyruğu çok uzun
değildir, vücudu ile orantılıdır. Orta uzunluk olarak kabul edilir ve çok bol tüylüdür.
Himalayan kedisinin
Karakteri, sakin ve iyi Tüm ev halkı ile dost olsa da genellikle bir kişiyi sahibi olarak kabul eder ve ona bağlanır.
huyludur.
Sevecen bir kedidir, kucakta olmayı sever ama herkesin kucağında yatmaz, seçicidir. Yumuşak mizaçlı ve zeki olan bu kediler eve gelen yabancılara karşı daima iyi bir tutum sergiler ancak yaklaşmayı tercih etmeyip ve uzak durabilirler.
Çok oyuncu olmasa da teşvik edildiğinde birlikte oyun oynamaktan mutlu olur. Ani patlamalar dışında onu ev içerisinde koştururken pek fazla göremezsiniz. Çocuklar ve diğer ev hayvanları ile arası iyi değildir. Köpeklerden pek hoşlanmaz ve yalnız olmayı sever. Genellikle sessiz ortamları seven ve yetişkinler için önerilen Himalayan kedileri çocuklu aileler için pek tavsiye edilmez.
Evde yalnız
Yalnız kalabilir. Bu durumdan hem o memnundur hem de bir yerlere tırmanmadığı veya tezgaha çıkmadığı için siz memnun olursunuz.
sevdiği bir oyuncak ile veya
Yatarak vakit geçirebilir. Siyam kedisi gibi sesli değildir ve ilgi için sahibini taciz etmez.
Himalayan kedisi özel.
Özellikle gelişim döneminde iyi kalite bir kedi maması ile beslenmelidir. Hareketli bir kedi olmadığından, harekete teşvik için kedi faresi, kedi oltası veya kedi lazeri gibi kedi oyuncakları kullanabilirsiniz.
Himalayan kedisi
Tüy döker mi? Çift tabakalı, yoğun ve uzun tüylü bu ırk çok fazla tüy döker. Günlük fırçalamalar ile ölü tüylerin toplanması gerekir. Düzenli fırçalanmaz ise tüyler çok kolay bir şekilde kıtıklaşır. Ölü tüyler düzenli olarak uzaklaştırıldığında hem kıtıklanma olmaz hem de eve dökülen tüy oranı az olur. İnce telli bir kedi fırçası kullanılması yumuşak uzun tüylerinin taranması için ideal bir seçim olabilir.
Himalayan kedisi bakım için
Bakımı kolay mı? Orta derecede ilgi isteyen bir ırktır. Ancak tüy bakım ihtiyacı çok yüksektir. Fırçalama için zaman ayıramayacak kişiler için bakımı çok zor olur, çünkü tüyleri çok çabuk kıtıklaşır ve sorun yaratır. Ayrıca düzenli fırçalanmadığı ve ölü tüyler alınmadığı takdirde tüyler mat ve karışık bir görünüm kazanır ki bu da pek tercih edilmez. Günlük tüy fırçalama seansları sırasında göz çevresinin bakımının da yapılması gerekir. Çünkü düzenli temizlenmez ise gözyaşı lekeleri oluşması neredeyse kaçınılmazdır.
bakımında dikkat edilmesi.
Gereken önemli konulardan birisi de ırkın düzenli egzersize teşvik edilmesidir. Fazla hareketli olmadığından yeterli hareket ettirilmez ve dengeli bir beslenme sağlanmaz ise kilo sorunu yaşayabilir. Aslında teşvik edildiğinde kolayca egzersiz yaptırılabilir. Avlanmayı sever, bu nedenle hareket eden oyuncaklar veya etkileşimli kedi oyuncakları ile kolayca oyuna teşvik edilebilir.
Kedi
Topu, kurmalı fare oyuncak avlanmayı seven bu kedi için ideal oyuncaklardır.
oyuncağı yakalamak için
Avcılık içgüdüsü ile koşacaktır. Ayrıca veya kedi lazeri gibi etkileşimli oyuncaklar alınarak egzersiz sorunu kolayca çözümlenebilir.
kedi oltası. Himalayan kedisinin
Mama seçiminde neye dikkat edilmelidir?
Himalayan kedisinin
Bakımında dikkat edilmesi gereken önemli konulardan biri beslenmedir.
hem kilo
Almaya meyillidir hem de tüy yumağı sorunu yaşamaya meyillidir. Bu nedenle hairball formüllü yani tüy yumağı atılmasını kolaylaştıran özel içeriğe sahip bir kedi maması seçilmesi bu tür sorunları azaltabilmek için gereklidir. Aynı zamanda kilo kontrolüne de dikkat edilmeli ve ona uygun bir beslenme programı uygulamaya özen gösterilmelidir.
Himalayan kedisinin ilk 2 yılı çok önemli.
Büyüme dönemindeki önemlidir. Sağlıklı ve dengeli bir büyüme ve kaliteli bir yavru kedi maması ile beslenmelidir.
Gelişim için Himalayan kedisinin
Sağlık sorunları nelerdir? Ortalama 9 ila 15 yıl yaşayan bu kedi cinsi de birçok kedi ırkı gibi genetik olarak bazı sorunlara karşı yatkınlık gösterebilmektedir. Bu sorunları şöyle sıralayabiliriz. Solunum problemleri.
Bu ırk
Atası olan İran kedisi gibi basık yüzlüdür ve tüm basık yüzlü kediler gibi nefes almada zorluk çekerler. Yani solunum güçlüğü ve buna bağlı diğer sorunlardan muzdariptir.
Özellikle
De sıcak havalarda bu sorun oldukça yoğunlaşacağından dikkat etmek gerekir. Çene ve diş yapısında bozukluk.
Yine
Basık surat yapısına bağlı olarak çene ve diş problemlerine karşı da yatkınlık gösterirler.
özellikle
Dişlerde dizilim problemi sıklıkla görülen bu ırk çenesini tam kapatamadığı zaman kaçınılmaz bir şekilde çiğneme problemleri yaşayabilir. Göz problemleri.
Himalayan
Cinsi kedilerde entropin olarak adlandırılan göz kapağının içe dönmesi problemi sıkça karşılaşılan genetik bir problemdir. Operatif olarak kolayca tedavi edilebilen bu sorun aşırı gözyaşı akıntısına ve gözyaşı lekelerine neden olur. Ayrıca progresif retinal atrofi de bu ırkın yaşadığı genetik sorunlardan bir diğeridir. Bu sorun retina hasarı ve buna bağlı olarak ilerleyen zamanda körlük ile sonuçlanabilir.
Bu genetik
Sorunların yanı sıra Himalayan kedisinin yatkın olduğu diğer sağlık sorunları da söz konusu. Bu sorunlar arasında polikistik böbrek hastalığı, kedi hiperestezi sendromu, ısı hassasiyeti ve deri problemleri sayılabilir. Tüy yapısı nedeniyle sıkı sık tüylerinde kıtıklaşma sorunu oluşabilen bu ırk kediler derinin yağlı dermatiti olarak bilinen sorunu da sıkça yaşarlar. Bu sorun iyi bir takiple kaşıntı, kızarıklık gibi belirtiler görüldüğünde kolayca teşhis edilebilir.
Bu kediye
Sahip olmak istiyorsanız öncelikle iyi bir araştırma yapmanızı ve Himalayan kedisi fiyatı hakkında bilgi sahibi olmanızı tavsiye ederiz. İnternette pek çok farklı platformda satılan Himalayan kedisi fiyatı ırkın özelliklerine göre değişiklik gösterebilmektedir.